Elma en sevdiğimiz meyvelerden biri. Bolca tüketiriz ama alışılmış bir gelenek var. Elmayı soyarak tüketmeyi sevenlerin sayısı çok fazla. Halbuki bunun ne kadar yanlış olduğunu bir bilseniz. Çünkü elma kabuğunun hemen altında soyduğunuzda giden bir vitamin bulunmaktadır. Belki bazıları elma kabuğunu midenin sindirmesi zor diye soyarak yiyor. Ama kabuğuyla tüketilmesi gerektiğini videomuzu izledikten sonra daha iyi anlayacaksınız. En büyük vitamin değeri kabuklarında. Elmadaki en fazla miktarda besin maddesi kabuğunda yoğunlaşmıştır. Peki kabuğunda ne gibi vitaminler vardır? Kabuğunda en fazla flavonoidler konsantredir ve karaciğer tarafından salgılanan salgıları emen ve bu sayede kandaki kötü kolesterolü ortadan kaldırmaya yardımcı olan pektin olarak bilinen bir lif türü bulunmaktadır. Sadece bu kadar değil, diyabet ve bağırsak problemlerini tedavi etmek için de kullanılmaktadır. Elma kabuğu aynı zamanda doğal bir antiinflamatuar, iltihap önleyici ursolik asit içermektedir ve bu madde aynı zamanda kas güçlenmesini ve kilo kaybını destekler. Tokluk hissini destekleyen ve kandaki glikoz seviyelerinin dengelenmesine yardımcı olan büyük miktarda lif içermektedir. Ayrıca yiyeceklerin mide ve bağırsaklardan daha hızlı geçmesini teşvik eder. Elma kabuğunu tükettiğinizde ne gibi faydaları var? Birazdan detaylarını aktaracağız. Ama antioksidan içeren elma kabuğunu tüketmek, serbest radikallerin neden olduğu erken yaşlanmayı önlemeye yardımcı olur. Yaşlılık sorunu olanlar için kabuğunu tüketmek oldukça yararlı olacaktır. İşte elma kabuğunun yedi faydası. Elmanın tüm faydalarından yararlanmak istiyorsanız tüketirken kabuğunu soymayın. Elmanın tüm faydalardan yararlanmak için doğru şekilde yıkayıp dezenfekte etmeniz yeterli olacaktır. İlk faydası, kalp ve damar sağlığını güçlendirir. Elma kabuğunda yüksek kolesterolü kontrol etmede önemli bir rol oynayan büyük miktarda flavonoid ve pektin olarak bilinen bir lif türü bulunmaktadır. Ek olarak kalp üzerinde büyük bir olumlu etkisi olan ve dolaşımı iyileştirmeye yardımcı olan bir madde olan önemli miktarda kersetin içermektedir. Bütün bunlar sayesinde elmanın her şey ve kabuğuyla birlikte tüketilmesi, kardiyovasküler sistemi güçlendirmeye ve bazı hastalıklara yakalanma riskini azaltmaya yardımcı olmaktadır. Göbek çevresini ve iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Elmanın kabuğu birkaç nedenden dolayı göbek çevresini ve iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Antiinflamatuar etkisi vücudun dokularındaki bu süreçleri kontrol etmeye yardımcı olur. Sindirim süreçlerini ve atık maddelerin ortadan kaldırılmasını destekler.
İçeriğindeki ursolik asit sayesinde yağ birikimini azaltmaya yardımcı olur. Yüksek lif içeriği göz önüne alındığında iştah kesici olarak çalışır. Bu öğün aralarında yemek yeme krizleri nedeniyle uygun kilosuna ulaşmayan kişiler için de idealdir. Erken yaşlanmayı önler. Kuersetin, epikateşin gibi antioksidanların katkısı sayesinde elma kabuğu genellikle serbest radikallerin etkisinin neden olduğu cildin erken yaşlanmasını önlemeye yardımcı olur. Bir başka faydası sindirimi iyileştirir. Sindirim ve mide sağlığının düzenlenmesi elma kabuğu tüketiminin en iyi yanlarından biri. Elma kabuğundaki pektin sindirim fonksiyonlarını destekler. Bu sayede elma kabuğu yemek gastritle mücadeleye yardımcı olurken aynı zamanda karın ağrısı, gaz, ishal ve şişkinliği önlemeye yardımcı olur. Kas kütlesi kazanmaya yardımcı olur. Kas kütlesi kazanmak için vücudun ihtiyaç duyduğu protein ve diğer önemli besin maddelerinin yeterli miktarda alınması gerekir. Elma kabuğu vücuda sadece lif ve protein sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda kas kaybını azaltan ve kas büyümesini destekleyen ursolik asidin faydasını sağlar. Elma kansere karşı korur. Her gün bir elma tüketmek akciğer ve kolon kanserinin görülme sıklığını düşürür. Elma içerdiği C vitamini sayesinde kanserli hücrelerin büyümesini önler. C vitamini en yoğun olarak kabuğun hemen altında bulunduğundan iyice yıkanmak şartıyla kabuğuyla tüketilmesi faydalı. Dişleri temizler. İyice yıkamak şartıyla kabuğuyla dilimlemeden ısırarak yiyeceğiniz bir elma dişlerin temizlenmesine fayda sağlar. Ancak içerdiği şekerden dolayı diş çürümelerini önlemek adına sonrasında dişlerin fırçalanması daha iyidir. Evet, elma kabuğunun sağlığımıza faydaları dışında bakın başka ne gibi faydaları bulunmaktadır. Lahana gibi yemekleri pişirirken içine elma kabuğu atarak kötü kokunun önüne geçebilirsiniz. Lahana başta olmak üzere haşlarken kokusu sizi mutsuz eden brokoli, karnabahar gibi sebzeler için elma kabuklarından destek alabilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken şey haşlama suyunun içerisine sebzelerle birlikte birkaç parça elma kabuğunu atmak. Kokusunun ne kadar azaldığını görünce bu yöntemi hep kullanacaksınız. Bir başka faydası temizleyici olarak destek alabilirsiniz. Elma kabukları inatçı lekelerle dolu, dibi yanmış tencere ve tavalar için ideal bir temizleyicidir. Bu tencereleri elma kabuklarıyla ovalayarak lekelerin yumuşamasını sağlayabilirsiniz. Ancak elma kabuğunun iz bırakmaması için duru suyla temizlemeyi asla unutmayın.
Bir başka faydası mis kokulu oda parfümleri. Tıpkı bitki çayında olduğu gibi. Bu kez içine bal, şeker gibi tatlandırıcı asla katmadan doğal oda parfümleri hazırlayabilirsiniz. Elma kabukları ve çubuk tarçını bir tencereye alın, üzerine bu kez bol bol su ilave edin ve bunu kaynatın. Hafif kokusu çıkmaya başlayınca bir kenara alın ve bunu bekletin. Oda sıcaklığına geldiğinde süzün, temiz bir sprey şişeye aktarın. Kötü koku oluştuğunu düşündüğünüz mutfağınızda istediğiniz zaman kullanıp ortamı ferahlatabilirsiniz. Eğer tarçın kokusunu sevmiyorsanız tarçın yerine karanfil kullanabilirsiniz. Elma kabuklarından farklı maskeler hazırlayabilirsiniz. Peki nasıl? Eğer elma kabuklarından antioksidan etkisini cildiniz için faydalı diğer malzemelerle bir araya getirip daha etkili olabilecek cilt maskeleri hazırlamak isterseniz işte sizin için tam zamanı. Eğer yapabiliyorsanız elmayı rendeleyerek kabuklarını soyun. Eğer hali hazırda koyduysanız bir blenderın içine kabukları yerleştirin. Ardından içine bir tatlı kaşığı bal, bir dolu tatlı kaşığı kaymak ilave edin ve tüm malzemeleri blenderdan geçirerek püremsi bir kıvama getirin. Ardından temiz cildinize bu maskeyi sürün ve otuz dakika kadar bekletin. Ardından güzelce, çok ovalamadan durulayın ve nemlendirici sürün. Bu uygulamayı haftada iki defa yaparak cildinizin nemlenmesini, daha temiz ve ışıl ışıl olmasını sağlayabilirsiniz. Cilt bakımında kullanılmaktadır. Elma kabukları bol miktarda antioksidan içermektedir. Bu yüzden cilt bakımında kullanılmaktadır. Elma kabuklarını cildinize koyup yirmi dakika bekletmeniz yeterli olacaktır. Çayını da demleyebilirsiniz. Elma kabuklarını dört bardak su ve bir adet kabuk tarçınla birlikte kaynatın. Demledikten sonra süzün ve bal ekleyin. Hem sağlıklı hem de lezzetli bir elma çayı içebilirsiniz. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.